Merhaba dostlar. Bilin bakalım bu ağacımız nedir? Biz bugün Konya'da kırlarda dolaşırken böyle bir ağaca denk geldik. Dostlar, bu ağacımız bizim oralarda pıtık olarak biliniyor. Ardıçgillerden ve üzerinde değişik meyveleri var. Bu gördüğümüz meyveler çok şifalı. Özellikle akciğer, astım gibi rahatsızlığı olanlar bunu tüketebilir. Dostlar, çok faydalı. Bizzat tecrübe edildi. Biz şu anda otuz Nisan'da olmamıza rağmen hala meyvesi var. Yerlere de dökülmüş. Hafif böyle boğazda yakıcı bir etkisi olan ama çok mayhoş güzel bir tadı olan bir bitki, meyve. Astımla ilgili sıkıntı yaşayanlara özellikle tavsiye ediyoruz. Şifa olsun inşallah. Görüşmek dileğiyle.